Evet. Elendik. Elendik. Efendime söyleyeyim. Herkes aynı görüşte olduğunu biliyorum. Anlatsak buradan köy olur, onu da biliyorum. Her şeyi de biliyorum. Şu anda hepiniz biliyorsunuz. Herkes ortak düşüncesi aynı. Bu hakemin yapmış olduğu bu şerefsizliklerin, bu göz göre göre kırmızı kartların verilmemesinin, VAR'ın önünden geçilmemesi mesela. VAR'ın önünden geçen yok. Anladın mı? Federasyon zaten oturuyor biliyorsunuz. Hiç onda bir sıkıntı yok. Efendime söyleyeyim. E, takım iyi gidiyormuş da işte yenildik, çok güzel oynadık da elendik. Tamam doğru, çok güzel. Güzel oynadı çocuklara bir şey dediğim yok. Ben milli takıma bir şey demiyorum kardeşim. Milli takıma benim işim yok. Milli takım çıkar neyse oynatırsın. Oynatana bakarsın vesaire vesaire değil mi? Hakeme bakarsın. Şimdi ağlamak mı abi diyor. Bu maçta üstünsün kardeşim. Üstünsün. Gol pozisyonları sende. Bir top var girmek istemiyor. Direğe çarpıyor, kıçına çarpıyor, oraya çarpıyor, buraya çarpıyor, girmiyor. İt oğlu it bir tane hakem var. Anladın mı? Adamın ayağını kırdı kıracak. Oralı bile değil herif. Oralı bile değil. Penaltılar havalarda uçuşabilir. Anladınız mı? Yani var. Pozisyonlar var. Hani VAR'a gitmeden bahsediyorum. Olur olmaz. Yok abi tık yok yani. Adamlar var ya ırkçılıktan bir başladılar şu yok bozkurt bozkurt bilmem ne ayaklarından. Oradan bahaneyle bahaneyi de buldular. Anladınız mı? Şimdi geldi isyan etmek. Ulan güzel top oynuyorsun. Tamam. Çocuklar hepsi iyi. Eyvallah. Kardeşim hakem kötü. Top istemiyor. Anladınız mı? Tak. Yetmiyor. Üstüne Montella efendi var. Ya altmış dakika kök söktürmüşsün be abi. Artık takım bitti, bitti, bitti. Kondisyon mondisyon falan yok. Biter kardeşim. otuz beş sene ben bu sahanın etrafında görev yaptım ya. Ya görev yaptım ya. Görüyoruz biz evden de görüyoruz. Oturuyoruz Bodrum'dan görüyoruz kardeşim maçı. Çocuk koşamıyor, oynayamıyor. Geçen maçta aldığın Arda'yı neden daha fazla mesela oynattın diye soruyorlar. Sorar insan. Kardeşim Semih diye bir arkadaş var. Gencecik kardeşim koy bunlara. altmış dakika var. altmış dakika bir sıfır önde geçmişsin. Koşun basın, koşun basın de kardeşim. O herifler yağmur gibi geliyor. yetmişinci dakikada itibaren başladılar adamlar. Ya bir durdur, oyuncu değiştir. Anladın mı? Atsınlar masa. Ya bu işlerin bu işlerin numaraları var kardeşim. Var var. Ama bu herif bilmiyor. Yere atın topu oynayın der, bir şey der, anladınız mı? Oyuncu değiştirir hakikaten. Yorulmuşlar alırsın, bastırırsın pres. Ya bir şeyler yaparsın, okursun, oyunu çözersin kardeşim. Ya çıldırdık ya. Çok iyi oynadınız, teşekkürler milliler. Yok ya. Ya bu şu emeğe yazık değil mi ya? Şu futbola yazık değil mi? Bunu, bunu, bunu sormayacağız be kardeşim size. Bu güzel futbolun yedek kulübende de aslan gibi adamlar var bilmem ne. Hatalı olabilir. İkinci golde Meliç yani Müldür acayip bir hata yaptı hakikaten. Arkasından gelen ve gelmiyor gibi falan filan. Bitti işte bir hata. Yani bir, bir bitti şimdi bu, bu çocuğu alıp şeye mi götüreceğiz yani? Tukaka mı yapacağız?
Mevzu bu değil ki. Oraya göre çözersin. Herif sol taraftan yağmur gibi geliyor ya. Bir adamların bir siyah topçusu var. Adamı tutan bilen yok. Lan iki kişilik, üç kişilik bir şey yap. Ne bileyim abi. Ben mi yapacağım? Deli ettin bizi ya. Deli ettiniz Allah aşkına ya. Ya vallahi bir bırakın gidin ya. Ya bir, ya Sergen var ya bunu cebinde sallar. Bunu Şenol Güneş bunları cebinde sallar. Rıza Hoca bunları cebinde sallar ya. Boş versenize siz ya. Adam derdini anlata kadar tercüman kullanıyor falan filan. Abi anladınız mı? Yani bu yabancı şey nedir bizde kardeşim? Bu yine bu Allah kahretsin ya. Bu işe, bu işleri kim ön ayak oluyorsa ya. Allah'ını seversen ya. Allah'ını seversen. Bir tane çocuk sakat. Ya kardeşim adam kırmızı kart vermiyor. Ha buyur çıktı Türk konuşuyor federasyon. Gülüyor. Federasyon başkanımız Mehmet Büyükeşim çıktı. Bakın ben dinliyorum <laughs> diyor. Ee, he? Evet şimdi sesi kısık duyamıyorum. Gülerek anlatıyor bir şeyler. Hani memnunuz gibi. Ya kime avutuyorsunuz kardeşim? Ulan şu turnuvada milli takımımızdan daha üstün. Bana bir tane takım söyleyin ya. Çok üstün ama diyorum ben ezecek mezecek. Var mı? Hepsinde kafa kafaya oynarız istesek ya. Şu Hollanda'ya yenilecek, şu çürük portakala yenilecek adam mıyız, takımıyız biz ya? Ya lanet olsun tövbe estağfurullah ya. Ya keşke kötü oynasaydı bu herif gelse rezil olsaydı gitseydi bari bir şeyler olsaydı da bitseydi, nasıl olsa elendin yani. Hani eğleniyorsun. He, nasıl eğlendik? Çok iyi eğlendik. Dünya Kupası'na çok iyi şeyler verdik, izlenimler verdik. Ya verdik tamam da kardeşim bu şansla bu şansla sekiz yılda dört yılda dünya zaman bekliyorsun kardeşim. Ayağına gelmiş bir maçın kalmış. bir sıfır öndesin. Dakika altmış. İngiltere ile biz bu İngiltere ile bu yarı final kafa kafaya oynarız ya. Beşiktaş'ta zaten ağzımıza ettiniz bu sezon. Bir de milli takımla da ettiniz. Daha orada oturun kardeşim. Oturun. Böyle e, abuk subuk adamları takımların başına getirin abi. Ondan sonra bizi burada deli ettirin abi. Deli ettirin. Yok sakatlığı varmış bilmem ne varmış Arda'nın da falan hatırlayın o günleri. Ne oldu? Bir baskı bir baskı hop hop oynadı Arda. Bir anda hop iyileşti. O koşmuş. Elinde o sarı forma hikayeli biliyorsun. Rezil oldu. Semih. Semih. Oynatmadı abi. Neyse tansiyon mansiyon falan filan. Ben tüm futbolcuyu tebrik ediyorum. Helal olsun, ayağınıza sağlık. Geçmiş olsun sakatlanan futbolcularımıza. Yani başlarına geldiyse anlatabiliyor muyum bunlara? Ama gerisini var ya hikaye kardeşim. Gerisi hikaye, bu takımı oynatacak. Bu futbolun bu federasyonunu yönetecek. Bu işlere uyanık. Masada da işler var. Masada, masada dönen işler var. Bak ırkçı yaptılar iki dakikada bizi. Görmüyor musunuz? Hadi abi. Boş ver. Kime ne söylüyorsun?